Ya bir gözükmüyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün baza on beş rütbe yapacağız.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar en son hesabımı almıştım. Arkadaşlar yanlışlıkla burasından çıktım ya. Arkadaşlar bugün bazı söylediğim gibi on beş rütbe yapacağım. Başlıkta da görürsünüz. Tekrar öne yaparak bazım şu an dokuz rütbe veya on rütbe. Şimdi görürsünüz. otuz sekiz karakterim var.
Evet arkadaşlar.
on bin kupayım.
Too pretty for pain.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane beş yüz beş yüzüm var.
Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorsunuz.
Sus dedim sana.
Don't be salty. Begin.
Sus. Video çekiyorum, yapamaz.
Another day, another life saved.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. on sekiz kupa aldım alaşağı artı sayısında. Videoyu kapatıyorum. on rütbe görür. Bir dahaki maçımın kazandığımı gör. Evet arkadaşlar, bu sefer de on sekiz kupa aldık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer beşinci oldum. Oynayamadım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu sefer de dördüncü oldum. Hiç tekrar, hep zaman tekrar oynayıp.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birinci oldum bu sefer.
Blow my whistle, but I'm awesome.
on bir rütbe. Arkadaşlar bu maçı göstereceğim.
Stand back. Trained professional here. I'm gonna have to write you up.
Niye bu kadar herkes oynuyor ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine birinci oldum. Bu maçı göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer de üçüncü olduk. Gördüğünüz gibi üçüncüyüz.
Evet arkadaşlar.
on beş rütbeyi ya da on beş rütbe yapmayacağım. Videomuz bu kadar yeterli midir? Bence on üçe, on ikiye, on üçe kadar kasalım yeter. Bir dahaki videomda on beş yap. Evet arkadaşlar, bu sefer yine üçüncü olduk ama bu sefer ekstradan dört kupa aldık. Bence bu kadar yeter videomuz. Gördüğünüz gibi seksen iki kupa geldi birden. yüz ondan. Bir maçta şundan oynayalım. Evet arkadaşlar, bir maçta bundan oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçı da sizin için oynuyoruz değil abi.
Evet arkadaşlar, bu bonus maç. Sütüyle oynayalım. Şimdi yeneceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Stu'yu on bir hani Stu'yu da bir dahaki sefer on bir rütbeye kadar çıkaracağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ama abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Arkadaşlar internet biraz uzun. Al. Evet arkadaşlar, yine yandı. Şimdi onları yeneceğiz. Şu an bizden öndeler. Benim Rosa'yı öldürmem lazım. Bizden önce geçtiler. Kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne? Uçurmam tellere takıldı, penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne? Uçurmam tellere takıldı anne. Penceresiz anne.
Hani nerede benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne? Uçurtmam tellere takıldı. Hani nerede benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne.
Evet arkadaşlar, videomuz burada
Penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne? Uçurtmam tellere takıldı. Penceresiz kaldım anne. Arkadaşlar Ahmet Kaya Söyle'yi de söylemek istiyorum. Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim? O nerede? Yüreğime basa basa içimden yar geçiyor. Ağlama ki gözüm biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar geçiyor. Ağlama ki gözüm biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar geçiyor. Ağlama ki gözüm biraz daha dur.
Evet arkadaşlar.
Sı bu sokağın penceresi yok. Penceresi yok.
Ee, bunu bilen adamın dibidir.
Penceresi boş. Öyle yorgun öyle vatandaş. Arkadaşlar şu maçı da atalım.
dokuz yüz doksan bölü yüzü bilir.
Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne? Uçurtmam tellere takıldı. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Hani nerede benim gençliğim anne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik.
Uçurtmam tellere takıldı. Evet arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz.